Arkadaşlar merhaba. En son paylaştığım videoyu biliyorsunuz zaten. Bakanın açıklama yaptığı ve bazı maddelerin özellikle denetimli serbestlik ve infaza yönelik, yani 4'te 4'lerin 4'te 3'e çekilmesine yönelik maddelerin seçim sonrasına ertelendiği yönünde. Şimdi arkadaşlar son bir hafta 10 gündür zaten sizler de yorumlara bakıyorsanız orada görüyorsunuzdur, bazı tipler türedi. Bunlar ne yapıyorlar? Kendi kanalları dışındaki bütün kanallara işte sahte hesaplarla veya işte başkalarının hesaplarıyla yorum yazıyorlar. İşte şöylesin, böylesin, yok buraya gelin, bunu takip etmeyin, şunu takip etmeyin falan filan, başka yerlere çekmeye çalışıyorlar. Dertleri işte kendi kanallarına çekmek. Yani böyle sırtlanlar gibi üşüşüyorlar yani. Şimdi bunlara bir önerim var. Bir şeyler yazıyorsunuz. Bari videoları izleme zahmetine katlanın. Yani o kadar vaktiniz yok biliyorum. Çünkü bir sürü kanala yazıyorsunuz aynı şeyleri. Niye? Kendi çöplük kanalınız izlensin diye. İnsanları orada yolacaksınız ya. Tabirimi mazur görün. Bunların derdi o. Af var maf var deyip milleti yolmak. Başka bir dertleri yok. Şimdi sabahtan başlıyor akşama kadar bir sürü kanala yazıyor. Şöyle ya bana yazmışsın kardeşim. Umut Taciri YouTuber yazmış. Karakter yoksunu. Benim videolarıma bir bak bakayım. Benim bütün videolarımın altındaki yorumların çoğu, yani eleştiri babındaki yorumların çoğunda niye bu kadar karamsarsın diye yazarlar. Ben en baştan beri hiçbir şey yok diyorum. Bari videoyu hani vaktin az, iki kat hızlı izle falan, böyle can alıcı noktalara bak da ona göre bir şey yaz ya. Öbürü diyor ki yok işte sen bir şey bilmiyorsun. Kardeşim bilmiyorsam söylediğim şeyin yanlış olan kısmını söyle bana. Öyle bir şey yok, sen bir şey bilmiyorsun. Diyor ki git. Zaten senin gibi tiplerin burada olmaması için uğraşıyoruz biz ya. Siz burayı kirletiyorsunuz sadece. Burayı kirletiyorsunuz. Burası sizin bildiğiniz o saçma sapan tek yönlü kanallardan değil. Hani dikte edilen kanallardan değil. Burası interaktif bir kanal. Ben yorumları okuyorum. Çoğuna cevap vermeye çalışıyorum. Sadece bilgi vermek için değil, bilgi almak için de okuyorum o yorumları. Bir sürü bilgi akıyor orada. Bir sonraki videomu oradaki yorumlara göre yapıyorum ben. En son videomda Covid'den bahsettim. Hanginiz bahsediyorsunuz lan bundan? He? Ha şimdi uyuz salgını başladı diyor insanlar. Hanginiz bahsediyorsunuz bundan? Ezberlemişsiniz, af çıkacak af çıkacak. Yok bilmem ne kulis kanalı varmış. Sen defol git bilmem ne kulis kanalındaki yalanları dinle. Gerçi sen dinlemiyorsun. Sen o yalanları uyduran tipsin zaten.
Ya defolun gidin buradan ya. İnsanları aldata aldata kanını emdiniz lan, yıllardır yapıyorsunuz lan bunu. Defolun gidin buradan. Neymiş kahvede konuşulan muhabbet. Sen benim yaptığım tespitlerin hangisini görüyorsun ya sağda solda? Kahveyi bırak. Saatlerce özenerek yaptığınız o saçma sapan videolarda bile bir tane tespit yok lan. Yok eniştemden duydum, yok dayı oğlundan duydum, yok teyze kızından duydum. Ne biliyorsunuz? Yalandan başka bildiğiniz hiçbir şey yok. Son haberi diyor ki bu yalan haber, yalan. Ya kardeşim yalan haberse çıkar bakan ya da bakanlık bunu yalanlar. O haber TV100'ün haberi. Ve ben yine o haberi nereden öğrendim? Yorumlardan öğrendim. Sizin gibi bir tarafımızdan uydurmuyoruz ya. Yorumlara baktım. 1, 2, 3, 5, aa dedim ya böyle bir şey mi var? Araştır araştır. Ben de bulamadım. Oraya bakıyorum yok, buraya bakıyorum yok. Ben de diyorum ya başta hani lan öyle bir şey yok mu acaba diye. En sonunda buldum abi, baktım. Evet TV100. Orada böyle böyle bir açıklama var. Ben de bunu paylaştım. Hani bakanlıktan bir yalanlama var mı? Yok. Şimdi bugün yorumlara yazmışlar hem TikTok'ta hem YouTube'da. İnsanlar diyor ki ya TRT'den izledik. Önceden işte 70 madde diyordu. Şimdi 40 madde diyorlar. E demek ki böyle bir şey var. Ya bir şeye yalan diyorsan kardeşim karşılığını ver ya. Ne ki o öyle değil böyle de ya. Burada milletin kanını emmek için, kendi kanalına çekmek için bu ya al git kardeşim, al git. Öyle salak tiplerle işimiz yok zaten bizim ya. Ya sana inananlarla zaten bizim işimiz yok. Onlar zaten buraya geliyor. İki video dinliyor. Aa yo bu benim diyor içimi kararttı diyor. Gidiyor git. Onlar hayal dünyasında yaşayan tipler zaten ya. Yani senin hitap ettiğin kitleyle benim hitap ettiğim kitle aynı değil zaten. Sen buradan bir kişiyi alamazsın. Ben de senin tarafında işim olmaz. İşim olmaz. Onlarla uğraşamam, vakit kaybedemem ya. Onlar zaten bir şey tutturmuşlar, her şeye inanmak istiyorlar. Öyle gidiyorlar ya. Bak benim videomun altına da yorum yazan bir sürü tip var. Yok şu gün af çıkacak, bugün af çıkacak. Hepsini bak nazikçe uyarıyorum. Ne diyorum? Diyorum ki benim kanalımda böyle yani saçma sapan diyeceğim de onu da demek istemiyorum. Gerçek dışı haberler yayınlamayın diyorum. Anlayan anlar. Halbuki onların yorumları benim işime gelir. Sizin gibi kan emici olsam. O af var yazacak, öbürü ona cevap verecek, o ona cevap verecek, o oraya bir yorumun altına binlerce yorum gelir. Ne olur benim izlenmem artar. Aramızdaki fark bu işte. Aramızdaki fark bu. Arkadaşlar inşallah, inşallah yalandır o haber. İnşallah diyorum. Ama TV100 yayınlamış bunu.
Ve bir tane de yalanlama çıkmadı. Ve ardına işte ne diyor bugün arkadaşlar? TRT'de izledim diyor az önce. 40 madde diyor. Yani öteki yazmış. Şu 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 maddeler çıkacak falan filan. E tamam, ben de öyle dedim zaten. Gereksiz bir sürü madde var. Onları çıkartacak, sanki onların çok acelesi varmış gibi. İnsanlar boşu boşuna içeride yatıyor dedim. Hemen aslında onun çıkması lazım dedim. Ya benim söylediklerim tekrar edilerek beni eleştiren tipler var ya. Ya bir zahmet videoyu izle bari kardeşim ya. Ya videoyu izlemeden altına Umut Taciri yazmış ya. Umut Taciri yazmış ya. Hani maçı izlemeden yorum yapan tipler var ya. Aynı onlar gibi ha. Maçı izlememiş yorum yapıyor. Yani bunun dediği ne biliyor musunuz? Bana Umut Taciri demek şu yani. Diyor ki Galatasaray maçından sonra Icardi diyor o golü nasıl yedi diyor mesela. Yani beni Umut Taciri olarak nitelemek Icardi'yi kaleci sanmak gibi bir şey ya. Bunun dışında bir şey değil. Bu tipleri söylüyorum, buradan size ekmek çıkmaz. Ya kendi çöplüğünüze gidin. Orada uydurun. Dinlesinler. Para mı kazanıyorsunuz? Ne yapıyorsanız diyeyim yani burada. Yapın. Bizden uzak durun kardeşim. Bak ben burada öğrendiğim şeyleri insanlara anlatıyorum. Analiz edilmesi gereken şeyleri analiz edip söylüyorum. Çünkü soruyorlar bana. Aynı şekilde insanlar öğrendikleri şeyleri yorumlara yazıyorlar. Ben onları inceliyorum. Bakıyorum. Onunla ilgili bir şeyler bulursam hemen yayınlıyorum. Bu kadar basit. Siz de gidin. Milletvekili tanıdığım var. Eniştem orada, teyzemin kızı şurada diyenlerin kanallarıyla uğraşın. Kendiniz de onlardan para kazanın. Bizlerden uzak durun. Şimdi onun amiyane tabiri var. Onu söyleyeceğim burada olmayacak. Bizlerden uzak durun diyeyim ben. Siz anlarsınız artık. Diğer arkadaşlarla daha güzel haberlerle görüşmek üzere. İnşallah bakan çıkar der ki TV100 böyle böyle bir haber yapmış. Bu yalandır kardeşim der de bunu da burada sevinçli bir şekilde paylaşırız. Ama ben ihtimal vermiyorum. Yine de inşallah öyle olur diyorum. Görüşürüz.